Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklındaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine her zaman olduğu üzere bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi aklındaki kişi geldi. Evet, aranızda şimdiki merkezi enerjiye bakacak olursak aklınızdaki kişiyle ilgili bir mesafe durumu var gözüküyor arkadaşlar. Kiminizin başlamış bir ilişkisi bir ayrılık bölümünden şu an için geçiyor olabilir. Kiminiz için daha hiç henüz başlamamış bir ilişkidir ve başlaması uzadıkça uzayan, belki uzadıkça da aradaki mesafe asla kapanmayacakmış gibi hissettirilen bir süreçten geçiliyor olabilir. Duygusal bir, ya kiminizin ilişkisi devam ediyor olabilir ama bir kopuş vardır, bir monotonlaşma vardır. Her halükarda böyle bir uzak durum söz konusu gözüküyor aranızdaki duruma bakacak olursak. Bakın kupa dörtlüsü kartıyla sanki böyle bir motivasyonsuzluk, bir isteksizlik, bir gönülsüzlük, çabalasan da bir şey olmaz hissiyatı, karamsar bakma, bir şeylere takılı kalma, kafaya takma ve o takılı kalınan şey yüzünden ilişkiyi yaşamaktan bir şekilde tabiri caizse alıkoyulma, bu tarz bir böyle bir durağan, oldukça durağan bir enerji var gibi gözüküyor merkezi durumunuzda sevgili arkadaşlar. Özellikle burada genel itibariyle her iki taraf için de bu bütün enerjiler geçerli olmakla birlikte bir kısmınız için de taraflardan biri özellikle daha motivasyonsuz davranması da karşı tarafında yine gitmesine ama her halükarda yine sonuç itibariyle bir mesafe durumuna sebep oluyor olabilir. Kupası kartıyla burada yeni aşklar gündeme gelmiş olabilir. Bu kişiyle örnek veriyorum ayrılmışsınızdır. Şimdi ikiniz yeni aşklara yelken açmışsınızdır. Ayrılmışsınızdır ya da hiç başlayamamışsınızdır. Birlikte bir şeylere başlamakla ilgili bir motivasyonsuzluk vardır. Ya burada bir ayrılık sürecinden geçip en azından taraflardan birinin hayatına yeni birinin girme ihtimali var gibi gözüküyor şu dönem içerisinde. Bu ilişkiyi etkiliyor gibi gözüküyor. Ya da Genel itibariyle bakacak olursak dediğim gibi arada mesafe vesaire var ve bu ilişkiyle ilgili başlamak, tekrar başlamakla ilgili bir dengesizlik, bir uyumsuzluk, bir türlü başlatamama gibi bir durum söz konusu gibi gözüküyor senaryonuza göre arkadaşlar. Yardımcı kartlara bakalım. Taraflardan en azından birinin, kiminiz için her ikiniz birden yeni fırsatlar karşısına çıkmış olabilir. Dediğim gibi o küçük kısmınız için geçerli olan da. Genel itibariyle ise taraflardan biri, en azından biri, ki burada her iki taraf sanki ağırlıklı gibi gözüküyor. Şu anda bütün alıcılarını kapatmış gibi gözüküyor aradaki durumla ilgili arkadaşlar. Dedim ya, bir motivasyonsuzluk, bir belki sorun arama, sorunların araya girmesi gibi bir durumdan geçiliyor gibi. Bu da alma verme durumunu sanki bozmuş gibi gözüküyor. Evet bakın, aradaki dinamik ya da ilişki, kiminize göre bir dinamiktir, kiminize göre bir ilişkidir. Böyle hep bir gelgitli durum. Zaten bu gelgitli durumunda şu anki zamanda da zaten karşılığını, yansımasını görüyoruz arkadaşlar. Sürekli ayrılıp barıştığınız biri olabilir bu. Ya da bir türlü tam ilişkiye başlayacak gibiyken hop yine bir türlü başlayamadığınız bir kişi olabilir gibi gözüküyor. Yine bunun bu gelgit döneminin sanki git dönemi yaşanıyor gibi gözüküyor aradaki enerjide. Şimdi birebir aklınızdaki kişinin bir bilinçaltına bakalım. Kendini terk edilmiş hissediyor ya da terk edilme korkusu var bu kişide arkadaşlar. Yeteri kadar sevgiye çok fazlasıyla ispat ihtiyacı hisseden biri olabilir. Sürekli bu kişiye aslında onu sevdiğinizi, ona değer verdiğinizi, ne bileyim başkasının olmadığını ispatlamanız gereken bazı kişiler vardır. Öyle bir korkulu bilinçaltı olabilir. Güvensiz bir enerjisi olabilir aşk konusunda, ilişkiler konusunda. Hani burada illa siz bir şey yapıyorsunuz anlamında düşünmeyin. İlgiye bir türlü doymayan bir bilinçaltı olabilir.
Sizinle ilgili arkadaşlar aslında bir heyecan vesaire hissediyor bu kişi baktığınız zaman, ama bu heyecanla ilgili, peşine gitmekle ilgili, bir şekilde ucundan tutmakla ilgili öyle söyleyeyim. Dediğim gibi ya yürümeyeceğine dair ya sizden bu enerjiyi almadığına dair ve dolayısıyla da bunlar neticesinde de buna cesaret edememeyle ilgili korkulu bir bilinçaltı var. Yani ne bileyim, o size gelip bir şeyleri başlatmak için, atıyorum sadece örnek veriyorum, bir teklifle gelirse siz onu reddedeceksiniz mesela. O yüzden bunu çok fazlasıyla ne denir ona, rahat bir şekilde çalışan bir bilinçaltı yok gibi gözüküyor. De yine bakın işte onu istemezsiniz ya da işte ayrıldıysanız tamam artık geri dönüşü yok. Onu yalnız bırakıyorsunuz ya da onu ilgisiz bırakıyorsunuz ya da yarın öbür gün belki terk edilebilir. Hep böyle bir sanki karşılık görmeme, bulamama ya da bu saatten sonra bulamayacağı gibi bir bilinçaltı olabilir bu kişinin kafasında arkadaşlar. Kendisini yalnız hissediyor bakın. Kendisini yalnız hissediyor. Yeteri kadar dediğim gibi hele ayrılık sürecinden geçiyorsanız çok fazlasıyla sizi özleyen bir bilinçaltı olabilir. Henüz başlamadıysanız da yeteri kadar sizden ilgi görmediğini düşünen de korkulu bir bilinçaltı olabilir bu kişide. Ve bunu deneyimlemek ve başlatmakla ilgili dediğim gibi çekinceleri var. Peki yakın geçmişte ne olmuş olabilir? Evet, ya başlamadan biten ya da biten bir ilişki gibi gözüküyor arkadaşlar. Kule kartı ile birlikte. Yine bakın sanki burada yine bakın aynı şey var arkadaşlar. Ya ayrılmışsınız, birbirinizin hayatına başkaları girmiş ya da genel itibariyle aynı şuradaki kartın da anlattığı gibi barışmalı küsmeli ya da tam başlayacak gibi olup güzel her şey ilerleyip ilişki başlamamış olsa bile hop tekrar soğukluk girdiği. Sanki hep böyle bir gelgitli, vurkaçlı bir durum yaşanmış gibi gözüküyor. Yine yakın geçmişe baktığımızda. Bütünleşme. Bakın sanki hani dağılmışsınız, tekrar birleşmişsiniz. Ya da dediğim gibi birleşecek gibi olmuşsunuz ama tekrar soğukluk girmiş. Bu bütünlük tam olarak sağlanamamış. Aslında iki kişinin birbirinden tamamen kopamama gibi bir durumu olmuş. Tamamen kafadan çıkaramama, tamamen iki kişinin aslında birbiri olmadan yapamama gibi bir enerji olmuş. Ama hani ne seninle ne sensiz gibi bir enerji yaşanmış gibi gözüküyor.
Bakın eski yaralar. Yani eski yaralar gündeme gelmiş olabilir. Sen bana bunu demiştin vesaire. Ya da birbirinizin başka ilişkilerle ilgili yaşadığı acıları buraya yansıtma, dolayısıyla bu ilişkiyi de yürütememe. Yani bu kişiyle bir yaranız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Olmamış, yürümemiş, başlamamış. Atıyorum işte 2 gün güzel olduysa 5 gün olmamış. Ayrı da yapamamışsınız ama bir arada da olmamış. Hep böyle bir yara, yaraların gündeme gelmesi, yaraların kararlarda etkili olması, belki yaraların sözlerde etkili olması gibi durumlar açıkçası bu ilişkide yakın geçmişte etkili olmuş gibi gözüküyor. Peki şu anda bu kişinin bilinci ne diyor? Şu anda sizi şöyle bir stokluyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimlerlesiniz, hayatınızda biri var mı, nasıl birisiniz, nelerden hoşlanırsınız gibi böyle bir araştırma yapmaya ihtiyaç duyuyor sanki. Büyük Arkana Aziz kartıyla özellikle hayatınızda biri varsa bunu çok fazlasıyla merak ediyor olabilir. Bununla ilgili sizi stokluyor olabilir. Ama ilişkiyi sanki arkadaşlar başlatamamak ya da bitmesine sebep olan taraf olmakla ilgili de aslında bir ders alma, bir suçluluk duygusu içten içe var gibi gözüküyor bu kişide. İşte eyvah işte sizi kaybetti. Eyvah ya da elden fırsatı kaçırıyor aslında. Eyvah bir hata yaptı, onu yapmamalıydı. Sanki böyle bir takım derslerden, sınavlardan, aşka dair, ilişkilere dair bir öğrenme aşamasından geçiyor gibi gözüküyor bu kişi. Adalet kartıyla bakın aslında aranızın iyi olmasını, güzel olmasını, hoş olmasını, ne bileyim işte dağılan bir evliliğiniz varsa aslında onu kurtarmayı, sadece bir örnek, ya da hiç ilişkiye başlamadıysanız daha fazla aslında zaman kaybetmemeyi, aslında bunları istiyor arkadaşlar bu kişi. Ve bunları yapamadıkça aslında suçluluk duyuyor gibi. Aslında kafasında bir şeyler kendi iç dünyasında kakılıyor gibi. Yani işte kendi hatası olduğuna dair ya da kendi ihmali olduğuna dair. Ve dediğim gibi bakın aslında adaleti istiyor. Yani işte küsseniz barışmak, başlayamadıysanız ilişkiye başlamak ya da ilişki devam eder halledemediğiniz bir konu varsa onu halledebilmek, eskisi gibi işte güzel olabilmek, neyse bunları aslında isteyen bir enerjide.
Peki birebir yakın gelecekte ne olabilir? Burada yine taraf ismi söylemiyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, aslında arada bir şeyleri değiştirmekle ilgili tutkular, arzular, çekim gücü son derece artacak ya da işte devamı gelecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bir şeyleri köklüce değiştirsek mi acaba şeklinde, bir şeyleri oldursak mı acaba şeklinde. Fakat burada stres faktörü çok fazlasıyla devreye girecek gibi gözüküyor. Gerginlikler yaratabilir. Bir adım atılmak istenirken ama şimdi ya şöyle olursa ya böyle olursa duygu durumu, özellikle sanki karşınızdaki kişiden kaynaklanan şekilde arkadaşlar çok fazlasıyla devreye girebilir. Bir takım inançları, bir takım cesaret durumlarını bu durum açıkçası birazcık törpüleyebilir. Evet, bakın bu da aslında yanan büyük bir aleve rağmen, tutkuya, arzuya rağmen dediğim gibi şeyleri değiştirmeye yönelik son derece stresli ve baskı altında hissedilmesi, korkular bir kış durumuna bir süre daha sebep olabilir gibi gözüküyor yakın gelecekte sevgili arkadaşlar. Bu da dolayısıyla tabii ki ilişkide yine bir durağanlık durumuna, çözümlerin biraz daha işte gecikmesi durumuna sebep olabilir gibi gözüküyor. Peki önümüzdeki günlerde aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili düşünceleri ve bakış açısı ne olacak? Bakın bir şeyleri değiştirmek, karar verebilmek, kafa aydınlığı yaşayarak güzel pozitif anlamda sonuca sizi getirecek bir kararı aslında isteyecek ama bununla ilgili yine bir takım korkuları ve çekinceleri olacak ve burada Ay ile Güneş açıkçası birbiri arasında, gece ile gündüz birbiri arasında bir mücadele halinde olacak gibi gözüküyor.
Evet, bir taraftan sanki aklınızdaki kişi arkadaşlar, dediğim gibi bir şeyleri oldurmak, başlatmak, düzeltmek neyse, bunlarla ilgili akıntıya bırakıp kendisini güzel bir şekilde aman olacaksa olacak, kasmayacağım vesaire gibi bir yaklaşımla yaklaşmak isterken bir taraftan belli zorunluluklar, belli bağlayıcı etkenler, bunlar korkular olabilir, bunlar ailesi olabilir, şehir dışında yaşıyorsa oradaki düzeni olabilir, verdiği sözler olabilir, hayatında başkası varsa siz biliyorsanız bunu, onunla ilgili olabilir, çocuğu olabilir. Mesela sadece bir örnek bunlar. Bunlar ve ikinizin arasında aslında bir şeyleri güneş enerjisine ulaştırmakla ilgili, akışa bırakmakla ilgili açıkçası bir gelgit durumu yaşayacak gibi gözüküyor. Karar vermekte, o bağlayıcı etkenler her neyse, karar vermekte, adım atmakta, cesaret etmekte bir mücadelesi, içsel bir mücadelesi olacak gibi gözüküyor. Evet, bakın çok büyük yine tutkular, yine gelgitler, bir inat, bir ya da mücadele edilmesi gereken o faktörler, bağlayıcı enerjiler. Evet, sanki burada gelecekte sonuç kartlarını da etkileyecek şekilde arkadaşlar, bir taraf bu ilişkiyle ilgili alacağı kararlarda, atacağı adımlarda daha kapalı, daha cimri, daha set çeken ya da hep önüne taş koyan bir durumda olacak gibi gözüküyor. Ya da savunmada bir durumda olacak gibi gözüküyor. Diğer taraf biraz daha tutkulu ve arzulu olacak gibi gözüküyor. Burada evet dediğim gibi sanki bir taraf daha açık, daha işte cesur, ne bileyim işte tutkulu, arzulu, heyecanlı bir yaklaşım içerisinde olurken diğer tarafta biraz daha belki de kendini koruma içgüdüsüyle, belki de ne bileyim inat ettiği bir durum varsa oradaki inadını, haklılığını kendince sürdürme durumundan olabilir. Böyle bir sanki açık tarafa karşı bir kapalı taraf durumu etkili olacak gibi gözüküyor. Yani bir tarafın diğer tarafın duvarlarını yıkmakta biraz zorlanması gibi, çünkü karşı taraftan kaynaklanacak şekilde durumlar olabilir ve bu iki mücadele, iki enerji arasındaki mücadele sonuç kartlarında da bir şekilde öyle ya da böyle etkili olabilir gibi gözüküyor.
Evet. Ve tabii ki özgür iradelerle lütfen her an her şeyin değişebileceğini unutmayınız arkadaşlar. Ama bizim açılımımızda şöyle ilk en ağır basan enerjilere bakacak olursak açıkçası bir sessizlik durumu, bir karşı taraftan bir şeyler bekleme durumu birazcık daha devam edebilir gibi gözüküyor. Bilgece kararlar almaya çalışma, özellikle karşı taraf adım atsın ben atmayayım bu bekleme. Bakın tembellik kartı ile birlikte önümüzdeki günlerde özellikle ilişkiyle ilgili hareketten ziyade dediğim gibi en bilgece kararlar almaya çalışma, belki biraz gizemli oynamaya çalışma, taraflardan en azından birinin, ki her iki taraf birbirine olabilir, ben emek verdim biraz da o emek versin beklentisi bir tembel duruma, bir tembel faaliyete, dolayısıyla da bir hareketsiz sürece sebep olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç için aranızda birazcık daha zamana ihtiyaç var gibi gözüküyor. Birazcık daha bu başlangıcın olması, gerçekleşmesi gecikebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani çünkü bakın sessiz kart Azize, bekleyen kart Tılsım Yedilisi. Bakar mısınız? Tembellik çıktı. Bu başlangıç aranızda olabilir. Bu başlangıç eninde sonunda bir şekilde gelebilir. Evet olabilir ama birazcık daha dediğim gibi beklemeniz lazım. Karşınızdaki kişi için birkaç kart seçeceğim. Sakladığı bir takım şeyler var arkadaşlar. Bunlar en basitinden duyguları dahi olabilir. Bakın sakladığı şey aslında sizinle mutlu bir sonun hayalini kurması gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada o yüzden hani bekleme zaten sonuç kartlarında hatırlarsanız yaşanacak demiştik. Tembellik. Dolayısıyla demek ki duyguların gösterilmesi, duygularla ilgili beklentiler vesaire. Demek ki bunların yaşanması gecikecek gibi gözüküyor. Karşınızdaki kişide de zaten şu anda da bakın aslında mutlu bir sonun hayalini kurduğuyla, gerçeğiyle ilgili bir yalan, ay işte çok mutluyum o vesaire diye takılanlar olabilir. Mesela ayrılık sürecinden geçiyorsanız ya da işte bu ilişki başlamasını istiyormuş gibi davrananlar olabilir. Aslında bu bir yalan olarak karşımıza çıkıyor. Bakın aslında düşüncelerinde kaybolmuş bir vaziyette, düşünceleri bir atlı karınca gibi kafasının üstünde, etrafında dönüp duruyor gibi gözüküyor aklınızdaki kişi de sevgili arkadaşlar. Aslında bakın bu mutlu sonun hayalini kuruyor.
Ha, bu arada geçmişiniz varsa bu geçmişte sizin de şu anda öğrendiğiniz şekilde belki de yani daha öncesinden öğrendiğiniz şekilde yalanlar aranıza girmiş olabilir bu kişiden kaynaklanan. Bunların telafisinin mümkün olup olmadığını düşünenler de olabilir. Özellikle geçmişte size bir yalanla bu kişi geldiyse arkadaşlar ve siz bu yalanı ortaya çıkardıysanız. O yüzden şu anda bakın kupa sekizlisiyle bir nevi zaten ilk kartımızı kupa sekizlisiyle açmıştık. Bakın yine politik davranan, burada da yalanlar çıkmıştı. Şu an aslında gerçek beklentileri konusunda, gerçek duyguları konusunda net ve dürüst olmayan, bunu bir maskenin arkasına saklayan bir enerjide arkadaşlar. Bir tavırda diyebiliriz. Çiçeklenmeye bir kart daha seçelim. Evet bakın. Yani farklı ortamlara girmiş olabilir bu dönem içerisinde. Farklı kişilerle haşır neşir olabilir hayatında. Yeni sosyal çevrelere vesaire girmiş olabilir. Ama bütün bunlara rağmen bu kişi de bakın arkadaşlar sizinle ilgili evet şu an uzak duran ama aslında hayatında ne güzellikler olup bitiyor olursa olsun sizinle ilgili duyguları konusunda tam net dürüst olmayan, kafasında ne hareketler olursa olsun hayatında sizinle ilgili sürekli bir düşünce içerisinde, düşünüş içerisinde olan bir enerjisi var. Çok güzel bir şekilde sağa kaymışım yine. Evet. Şöyle göstereyim de kartları. Evet arkadaşlar, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.